Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Arkadaşlar Ahri metaya bomba gibi geliyor şu anda. Bomba gibi geliyor. Bilmeyenleriniz için hemen kısaca açtım bak burada. Artık şuradan da görebiliyorum nasıl göründüğünü biliyorsunuz. İkinci ekranı aldık. <laughs> Neyse arkadaşlar efsane olacak. Bakın efsane olacak. Ben kolay kolay bir şey böyle abartmam. Çok böyle bazı şey güçlü, oha çok güçlü dediğim olur ama bu ciddi anlamda çok güçlü olacak. W'su güzel bir buff almış. Manası düşürülmüş, damage'i artmış. Flame duration falan bir sürü bir şeyler gelmiş. Tamam, güçlü. R'si bak asıl olay burada, R'si. Atıyorsun ya 3 tane normalde bitiyor Ahri ondan sonra. Kill alırsan sıfırlanıyor. Olay bu. Burada anlatıyor işte Consuming a Champions Essence falan filan diye arkadaşlar. Geldiğinde zaten bakarsınız siz de bizim oraya. Ben şimdi PBE'de gireceğim. Büyük ihtimalle skill falan çok tutturamayacağız ama sıkıntı yok arkadaşlar. Nerf tabii ki dengelemek adına birazcık base canını vesairesini düşürmüşler arkadaşlar. Armor'u falan birazcık düşmüş. O da dengelemek için herhalde. Q'nun mana cost'u bu arada birazcık artmış late için ama çok da önemli değil. Zaten aldığımız haşmetli itemler neydi? Mitik itemler pardon, haşmetli item de ya. Çok fazla mana verdiği için bir sıkıntı yaratmayacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda E'sine de bak manasını düşürmüşler, damage'ini artırmışlar falan filan. Karakter tekrardan geliyor arkadaşlar. Haydi geçip bir deneyelim. Ha bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Aboneliklere bakıyorum. İzliyorsunuz ama abone olmayı unutuyorsunuz. Üzmeyin beni. Hadi let's go. Bu arada bana support geldi. Çıktık biz de 5 dakika ceza yedik. Ben midde göstereyim dedim Ahri. Support yapmayalım dedim. Yeni bir şey geliyor challenges diye. İddialar diye gösterecekler büyük ihtimalle. Burada böyle değişik değişik şeyler var, tamam mı? Başarımlar böyle. Bu achievement. Bunları açtığın zaman mesela ne var burada? Goodbye to the darkness. Place useful control wards. Useful wards are any wards placed outside of your base diyor. Mesela bunu yaptığın zaman base'in dışına ward at diyor herhalde. Tam anlamadım da. Bir tane başarım açıyorsun iki kere yaptığında. Mesela ne var burada? Darkness is everywhere. Take down wards diyor mesela. Bir tane burada böyle bir şey var. Bunları açıyorsun abi. Başarımlar geliyor. Ne var bizim mesela One Trick açmışız. Bunu sen katayla mı? Bunu ben katayla açmışımdır büyük ihtimalle PBE hesabımda. Yine yakalandık.
Aynen aynen.
One trick. Earn mastery points on a single champion diyor. Bunları yapıyorsunuz. Bunun olayı ne peki arkadaşlar? Customize'a geliyorsun buradan. Bak burada titles var. Mükemmeldir bunlar. Ben bayılırım. WoW'da zamanında güzel title'lar açabilmek için tümümüzü yırtardık arkadaşlar. Mesela bak Bounty Hunter oldu. Kelle avcısı. Sonra burada tokens var işte. Bunları herhalde açıyoruz mu kazanıyoruz büyük ihtimalle kazandığımız şeyler. Darkness falan dediği bunlar. Yanlış anlamadıysam. Bunları geliyorsun seçiyorsun abi. Mesela şunu seçelim. Kapatıyorsun. Partiye geliyorsun ya. Şu an herhalde buradan çık gir yapmam gerekiyor. Burada görünüyor bak. Bekle hemen bir çık gir yapıyorum abi. Bak geldi direkt. Çok iyi abi. Benim çok hoşuma gitti. Oyun içinde nasıl görünür bilmiyorum. Bunlar da gelecek arkadaşlar. 12.3'te gelecek. Bunlardan da bahsedeyim dedim. Haydi geçelim. Arkadaşlar 1 saat falan geçti. Sonunda başarılı bir şekilde girdik oyuna. Bir tane girdik. Bozuldu. 7 kere falan lobi bozuldu. <sighs> Geldik. Size KDA All Out Ahri kostümüyle güzel bir gameplay izleteceğim. Bir dakika. Aynen şu hareket öngörmeyi kapatalım. Bak başladı yine Azer. Bak bak nasıl titriyor. Bak bak karaktere. Duygularım darmadağın.
<laughs> Bayılıyorum her seferinde şu espriyi yapmaya. <laughs> Bu arada Amumu'nun arkadaşlar şöyle göstereyim. Yeni bir tane kostümü geliyor. Porselen Amumu diye. Şunun tipe bakar mısın? Nasıl güzel yapmışlar ya. Abi vallahi kostüm işini yapıyorlar abi bak. Vallahi yapıyorlar ya. Şu işi gerçekten yapıyorlar. Dengeleme ekibi falan tamam birazcık yıllardır tatilde olabilir ama gerçekten kostüm işinde kim çalışıyorsa beceriyorlar abi bu işi. Şimdi bizim karşımızda Akshan var. Ben bu pingle Akshan'ı hem dodge'layıp hem skill nasıl tuttururum hiçbir fikrim yok ama hiç önemli değil arkadaşlar. Elimden geldiğince güzel Ahri plays'leri size göstermeye çalışacağım. Gücünü biraz göstermek istiyorum. Bir de ultisinin bu sıfırlanma olayı var ya, onu göstermek istiyorum. Bir de İngilizcesini de tam anlamadım. 3 kereye kadar tekrardan kullanılabilir diyor da. Oradan 3, 6. Baya yani penta atsam her kill'de sıfırlansa ilk üçüyle atsam 5 daha kullanırım. 8 olur. Öyle olması gerekiyor. Herhalde o şekilde arkadaşlar. Neyse. Neyse çok da önemli değil. Şimdi Akshan kardeşim bak sen çok sıkıntılısın. Ben daha sıkıntılı olduğumu sana göstereceğim ama. Lan vizyonsuz ama mu?
Efendim abi.
Daha yeni köyünde Boli'yi öldü arkadaşlar.
<laughs> Ayıp oluyor be.
<laughs> Ne ayıp olacak oğlum, bana ne, sen öldün Blue'ya. <laughs> Porselen Amumu seni.
FF verdiler diye öldüm abi, yoksa ölmem.
Aa, aynen kardeşim aynen. Ben bu çocuğa onun bu arada Q range'i uzuyor, benim Q range'i uzamıyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var. Bir dakika şöyle bir E açayım. Bu şimdi bir anda uçar gelir, hoplar zıplar bir şey yapar. Hop hop. 140 pingle gayet güzel. Ya bu minyonlar niye fedai gibi atlıyorlar adamların üstüne bak. O E'yi ben o aradan var ya öyle bir ince görmüştüm ki. Oo bak bak bak. Nasıl skill'ler atıyorsun sen öyle Akshan? Yürü git lan. Q geri dönmedi değil mi? Eskiden bu arada çok Ahri oynardım arkadaşlar. Baya baya bildiğiniz deli gibi oynardım yani. Şimdi Akshan kardeşim. Sen şöyle bak. Bir yaklaşsa yaklaşsa şu kafasına bir vuracağız da. Sürekli kemik zırhı var arkadaşlar adamın üstünde. Kemik zırhla vuruyorum. Damage de çıkmıyor istediğim gibi. Birazcık şöyle bekleyelim. Ben bunu yerim birazdan. Ping olmasa zaten şimdi var ya canı... Kanka bak sen... Oh ne salak karaktersin be Akshan. Ne salak karaktersin be Akshan. Şimdi ben bunu öldüreceğim birazdan. Hazır mısınız? Kemik zırhını bir kontrol ediyorum. Gelmek üzere. Ama daha gelmedi. Şu minyona vurmaya gelir mi? Geldi kemik zırhı. Öldüremem arkadaşlar. Damage'im yetmeyecektir. Bekliyoruz. Ki adamın bu arada karşı taraftakinin kemik zırhını kontrol etmeyi unutmayın. Çok önemli bir şey. Damage'i çok kırıyor arkadaşlar. Şöyle bir kemik zırhını almak için yaklaşacağım. Bir alabilirsek var ya. Kanka bak. Oğlum sen farm da yapamıyorsun. Gel. Ne bu kadar korkuyorsun? Alt üstü bir Q yiyeceksin ya. Aa, Ahri ile Akshan çiz diyorum. Eskili tamam çok böyle korkutucu bir şeydir. Adamları def eder ama yani bu kadar korkmasam arkadaşlar ya.
Evet, şurada oynuyor bu oyunu.
Ben anlamadım ki. Tamam kemik zırhını aldık arkadaşlar. Aslında var ya bak. Şuraya bir oradan uğruyorsun. Q'yu tutturuyorsun. Flash'ı koyuyorum kafasına. E'yi atıyorum. Elektrikle birlikte Ignite'ı bırakıyorum, kesiyoruz. Ama sen Q tutturamazsan bütün plan yatar.
Abi 150 pingle tut denerim ama abi işte.
Gerçi ben de yani. Değil mi?
<chuckles>
Madem böyle cheese diyelim abi şöyle bir dakika.
Bir geleyim abi şuraya o zaman.
Volibear da gelebilir bu arada. Bir dene, dene bakayım.
Bir tık daha canını yaktım bak. Bir tık daha canını yaktım. Tuttuğun anda. Allah seni ya. Allah'ım yarabbim. Aa bak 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 bak. Ben öleceğim mi? Bir dakika, dümdüz kaçsak şöyle. Kaçamayacağız herhalde değil mi? Verdim. Dönsün ki. Let's go. Tamam, güzel güzel güzel. Alacağımızı aldık. Alacağımızı aldık. Erken flash atsam ölmezdim bu arada da. Erken flash atsam ölmezdim arkadaşlar. Ölmezdim. İmkanı yok, ölmezdim. Ayakkabı alacağım bu arada. AP çıkmayacağım. Bir tane pot istiyorum çünkü bu lane'de. Bir tane de şundan alalım. Adama bakar mısın? O Q'yu tuttursam bu arada hiçbir şey olmadan çıkacaktık. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi.
Neyse arkadaşlar, sıkıntı değil. Benim de E'nin içinden geçti adam. Onu da fark etmişsinizdir. Adam E'min içinden geçti benim bak. Bunu ama görün. Bot lane. Oğlum kör müsünüz? Bot lane. Benim oyunumda ping var. Bunların beyninde mi ping var? Anlamadım ki.
<laughs>
Nasıl görmüyorsunuz oğlum, adam koştura koştura şeyin üstünden geçti gitti. Şunun üstünden geçiyor adam ya, onu bari görün. Aa, hep buz çıkacağım bu arada arkadaşlar. Ben şu anda Luden falan var ya, hiçbir karaktere çıkmıyorum. LeBlanc'a hep buz çıkacak duruma geldim bak. LeBlanc'a hep ki zaten çıkanı da gördüm. Arkadaşlar çok ciddi anlamda item çok OP ya. Bir dakika. Bak bir tane daha geldi, dördüncüyü attım. Let's go. 5 level'da arkadaşlar, 6 level'dım. Bu çocukta da ping var gibi oynuyor, bir anlamadım ama belki o da Türk YouTuber falandır. Onun videosu çıkmasın, bizimki çıksın o zaman. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
<laughs>
<laughs> Kardeşim iyi oynayan kazansın, hadi bakayım. <laughs> Güzel. Attım base'e. Hemen Lost Chapter alıp geliyorum. Kayıp cilt. 3 kere gittim. Fark ettiniz. Sıfırlandı. Tekrardan attım arkaya arkadaşlar. Kill aldıkça olacak bu. Şu ping olmasa bak ne plays'ler gösteririm size. Ahri benim en eski mainlerimdendir. Mid'de oynadığım zamanlarda çok oynardım. Geldiğinde belki yaparız yine normal bizim oralarda. TR serverında bizim oralar. <laughs> TR serverında belki bir şeyler yaparız.
Olur.
Bak az önce bize gelen Caitlyn's ve Rudzia bot lane'i dakika 1'de ölmüştü. Bize gelen şimdiki bot lane de bunlar ölüyor arkadaşlar. Benim kaderim abi bu, kaderim. Ciddi diyorum bak, benim kaderim bu.
Kötünün kötüsü varmış işte abi yani. <chuckles>
Değil mi? Değil mi? Kötünün kötüsü var gerçekten.
Aynen öyle.
Ama bize geliyor hep bu kötünün kötüleri. Neden?
O öyle abi ya, yapacak bir şey yok.
Vallahi billahi ya. Ben 140 pingle Q'yu tutturup üstüne Akshan'ın Q'sunu dodge'layayım burada. Bak bak bir de. Oha! Bu bir tık ağır mıydı? Bir tık fazla mıydı arkadaşlar o vurduğum? Bir tane de şuraya bir ward atacağım. Voli bir şuradan gelirse aşağıya doğru kaçarız. Ultim yok bu arada. Kanka sen... Gördüm orayı.
A, Valir burada abi.
Geldim geldim. Ultisini alırız, ultisini alırız. Let's go, let's go, let's go. 148 arkadaşlar ping. Vallahi 148 ping. <laughs> Yemin ediyorum 148 ping ya. Dümdüz koşan adama değmedi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Normalde bak bunu bahane olarak algılamayın ama şöyle düşünün. Normalde alışmışsın tamam mı sen oyunun hızına. Bu buradan şu saniyede geçecek. Beynin onu ayarlar yani. Bu açıyı böyle hup diye ayarlar atarsın. O açıda benim alışmışım ben, tamam mı? Ama başka açıda gidiyor adam gibi düşün yani. Nasıl anladın? Neyse bahane de bulamadım ki.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tutmadı işte.
Tutamadın abi. <chuckles>
Aa, tut tut tut, arkana bak arkana.
Lan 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 oğlum adamı kes, kaçacak. Hah. Bir dakika. Ignite bırakamadım ben onu. Bıraksaydım alırdım da. Oğlum benim Q niye bu kadar çok vuruyor? Bir dakika.
Abi 2 saniye. Bir saniye.
İmkanı yok, tutturamazsın. İmkanı yok. İmkanı yok bak. İmkan. Şurada bir yerde pustu adam.
Aa burada. Buldum.
Geliyorum. Hop bir tane daha attım hemen şöyle. Hop bir tane daha attım. Şu anda bir kill aldığımız için ultiyle arkadaşlar bir kere resetleniyor. 5 tane kill alır da penta atarsak 5 kere resetlenecek. O da zaten oyunun bitmesi demek. Neden yaptılar biliyor musunuz? Oyunda son getirdikleri Zeri'dir, Cart'tır, Curt'tur. Akshan aynı şekilde çok fazla mobil. Ahri'nin mobilliği artık eskide kaldı. Ahri mobil bir karakterdir normalde. Ama eskide kaldı abi. Peki şu top lane'e ne diyorsunuz? Adam burada hortlak pençeli karma oynuyor. Karşısında Sett var. Sett'i döveyim bilmem ne diye aldı. 28 farm yapabilmiş. Sett 70 farm yapmış abi. Grasp'i yazıyor mu? İki kere de grasp kullanabilmiş. Yani auto attack atmayı cesaret edebilmesi iki kere olmuş adamın. Oğlum beceremeyeceksen... <gasps> Akshan itlemeye gitti. Ne yapıyorsun lan sen orada Akshan? Gel buraya. Şu minimap'i de birazcık görsem çok güzel olacak. Kafam böyle olacak kalacak, yemin ediyorum bak böyle kalacak. Bak şimdi. Tererep tıp terep. Kanka sen orada bir yatıyorsun. Diğerleri kaçtı değil mi? Tamam ultim yok. Ulti olsa var ya. Hepsine girerdim de. Döndüm geri gidiyorum. Abi ne olur artık. Yalvarırım göreyim ya şunu. <laughs> Yalvarırım minimap'i göreyim. Tut, sen ne yapıyorsun lan? Vizyonsuz ama mı?
Geziyorum abi.
Vallahi ne yapıyorum? Gördüm seni, baktım geziyorsun.
<laughs>
Büyük kaçtı sana vizyonsuz dedim de bak. Allah instant ceza veriyor bana, biliyor musun?
Ya abi işte. Görüyor musun? Ben de abi geçmezsen.
Gerçekten gerçekten sana laf soktum diye Allah bana ceza vereceğini düşünüyor musun lan?
<laughs>
Kendini nasıl da büyük görüyor bak bak bak. <laughs> Bir şey diyeceğim bak, ultim var. Şunların can... Arkadaşlar Ahri Roam'da mükemmeldir. Elimden geldiğince bir göstereyim size. Yetiştik. Yetiştik bir şekilde. Yetiştik bir şekilde koş.
Aa bir şey buldum abi.
Bir dakika, o değil o değil o değil. Bir tane de skill tutturursam. Tamam bir dakika. Oğlum bu ne? Yakalamıyorum. 4 kere mi? 5 kere attım. 5 kere. <laughs> Bunu da kesersek var ya, bir tane daha atarım. Anladınız değil mi şimdi arkadaşlar? Normalde burada Volibear'dan kaçışım yok. Flash atabilirim sadece. Ama şu anda öyle değil abi işler. Şu anda istediğim gibi R'yi tekrardan kullanabiliyorum kill aldıkça. O yüzden Akshan'a flash attım orada. Abi çok iyi olmuş ya. Çok iyi olmuş. Yok ne yapıyorsun sen yine ya? Bir şey diyeceğim. Ben direkt Rabadon'a gittim ya. Direkt Rabadon'u koyduk geçtik abi. 1250 gold'um varken şeytan beni dürtüyor. Al bunu diyor.
<chuckles>
Needlessly large rod. Aşırı büyük sopa. Bunu al diyor abi. Bunu diyor diğer türlü para biriktiremezsin diyor. Sürekli şeytan dürtüyor. Bir dakika. 8 kill var. 7'si bende, biri sende mi?
Evet abi.
<laughs> Arkadaşlar Valiant'ın team'ine <laughs> yine şaşırdım.
<laughs> Yine Team Valiant. <laughs> Vallahi billahi ya. Ulan azıcık kill alın lan, bir şey yapın ya. Kill alın lan. Aa, seti gördüm. Ultim yok, sete gidiyorum. Eğer hep buzu tutturursam E'deyken öldürür müyüm? Bir dakika. Geliyorum, geliyorum. Akşam gelmiş. Ben de geliyorum. Ölmezsin. Ölmezsin, ölmezsin, ölmezsin.
Ölmüyor abi çocuk.
Tank kasmış ya. Ben seti istiyorum abi. Bundan bahsediyordum. W atmadan keserim dediğim buydu arkadaşlar. Dedim mi bilmiyorum, yolda gelirken de aklımdan geçti yani. Bunu da şöyle bir alayım da sen hak etmiyorsun kardeşim. Bir tane bile kill alamamışsın. <clears throat> Volibear orada kim vurdu ona? Akşam vurmuş ona. Hemen push'umuzu alıyoruz. Volibear aşağıda yine mejder aldı. Kardeşim bir şey diyeceğim. Yani elin gavur İspanyol Volibear'ı senin amumundan daha mı iyi ejder alıyor ya? Bana bunu söyle ya.
Elin bot lane abi benden daha iyi. Karşı takımdan daha iyi, kötü abi. O yüzden alamıyorum.
<laughs> Ağzı ve dili dili dudağına girdi bak, ben de konuşamadım. <laughs> Bot lane speechless arkadaşlar. Madem yabancı serverda oynuyoruz, birazcık da dilimizi geliştirelim. Söylenecek bir kelime bulamıyorum. Oo, intikam vakti diyorsun ha. Gel bakayım Set. Gel bakayım kardeşim. Yanlış adama gelmiş olabilir misin ama? Gel bakayım kanka. Bak ben seni oto ataklarımla döverim. Sen kimsin oğlum? E kanka öldün. Hoş geldin. Bu hoş geldin hediyesiydi. Şimdi birazdan da canını alacağım. Gir artık şuraya. Bir tane şöyle. Bir tane şöyle. Bir tane şöyle. Nasıl geziyorum ama map'te. <laughs> Çok güzel. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Ahri oynamaya başlayacağım. Ahri oynamaya başlarım arkadaşlar. Ciddi ciddi başlanır Ahri'ye. Mid lane main'ler varsa kesinlikle alsın oynasın. Şu ilk kuleyi bir alabilir miyim? Kanka geliyorsunuz bak, hoş geldin deyip geri gönderiyorum ben size. Solo. <laughs> Küçük milyona da atmazsın ya onu. Küçük milyona da atmazsın ya onu. Akşam bir yerden çıkıp gelir mi acaba? Abi hiç mi yanıltmaz şu oyun ya? Hiç mi yanıltmaz şu oyun beni ya? E kanka aha. Önüme geç. Yok lan, ölmem bir şey olmaz. <laughs> Nasıl heyecan yaratıyorum ama Tuğtekin.
Vallahi korktum ya abi. <laughs>
Önüme geç. <laughs> Shadow Flame de alınabilir de Rabadon'u bitirelim abi. Rabadon en pahalı item değil mi? Yanlış mı biliyorum ben? Göremiyorum şu anda. Baksana bir Rabadon'a. Ne 3200 3000 en pahalısı o değil mi?
3600 değil mi abi?
Abi aynı alabiliyorsan al geç ya, para biriktiyse bu kadar.
Evet.
Normalde bunun pasifi ne kadar AP'm varsa o kadar artırıyor arkadaşlar. O yüzden 3. 4. item tercih ediliyor. Gerek yok abicim. Al geç, ne olacak sanki. Zaten ben bu oyunu taşı... Abi yine bu arada hiç skor değişmiyor bak. Bizim çocukların asla kill participation'ı yok. Öyle mi deniyor? Kill participation mı deniyordu? Geldim.
Minion Management abi.
Kanka ben bu oyunu bir dakika. Kanka ya o benim hakkım değil mi ama? Neyse sen de kill al hadi. Kill participation'a katkın olsun senin. <laughs> Kill participation. Bir an büyük milyonu alacaksın zannettim. Tribe girdim ya. Vallahi tribe girdim. Kimseye güvenim kalmadı benim bu hayatta artık. <laughs>
Çarpım vardı abi ama atmadım. Seviyorum seni.
Aa çarp atacaktım bir de.
Tabii canım.
Yemin ediyorum bak seni var ya linç ederler linç. Benim Valiant kardeşimin, abimin, dostumun büyük milyonu nasıl çalarsın lan derlerdi sana.
Bence arkana duracak çok kişi var abi ya.
Senin arkanda mı?
Tabii.
Var tabii kardeşim, hepimiz arkandayız. Hiç merak etme. Ne oldu? <laughs> Kaşınma lan. <laughs> Blue'su duruyor mu? Durmuyor. Geliyorum bu arada oraya. Bir dakika bir dakika geliyorum ben oraya. Aa çocuk orada.
Base atıyor.
Geçir beni buradan. Beni buradan geçir. Beni buradan geçir. Tanksın sen.
Gel abi.
Tanksın sen. Seni alacak atacak şimdi.
Hiçbir şey olmamış gibi girişiyoruz.
<laughs> Abi oyun böyle eğlenceli ya. Böyle oynayacaksın kardeşim. Ne kasacaksın ya? Hemen bir Shadow Flame'e gittik bu arada. Bizim takımda bak yine benim aldırdığım kill dışında hala kill olmaması beni çok üzüyor ya. Oğlum kill alın lan, siz bu oyunu neden oynuyorsunuz? Anlamadım ki, sizde de mi ping var ya? Helal bak, kötü de değil. Combo yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Neden kill alamadılar? Korkak oynuyorlar bunlar. Oğlum bak şimdi. PBA'de Türk'ün gücünü göstermedim mi lan ben size? Göstermedim mi lan ben size? Gel lan buraya. Kaçırmayacaksın kardeşim. Kardeşim bak. Oo bir de burada bak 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 kardeşim bak.
Abi ne yapıyorsun abi sen orada?
Türk'ün gücü dediğim anda işler değişir. Ya ya. Anladın mı kardeşim işte. Yok mu lan daha, verin ultimi resetleyeceğim. Düşman dediğimden değil, ultim resetlensin de daha hızlı hareket edeyim arkadaşlar. <laughs> Eforsuz bu arada. Bunlar mı? İspanyol olanlar bunlar mıydı ya gerçi? Bilmiyorum ki. İspanyollar geldi arkadaşlar. İspanyollara karşı herhangi bir garezim yok. Tanımam etmem de. Hiç İspanyol tanıdığım olmadı yani. Baya böyle bir şey falan bir sürü bir şeyler yazdılar. Cumestas falan. Ne dediklerini de bilmiyoruz ki. Belki anamıza sövüyor. Nereden bileceksin? Bilemem yani. <laughs>
Cem Yılmaz'ın filmi miydi abi?
Aynen aynen. Ben nereden bileceğim anama sövmediğini diye.
<laughs>
Gora'da mıydı ya? Neredeydi? Hatırlamıyorum şimdi de.
Gora galiba abi aynen.
<laughs> Tamam. Midi otoban ettik ha. Kanka siz ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bak siz bir şey diyeceğim, siz ne yapıyorsunuz? Akşan sen ne yapıyorsun? Kardeşim o kadar mı çok? O kadar mı çok istiyorsunuz? Beni o kadar mı çok istiyorsunuz? Beni çok istiyorlarmış. Çok çok fazla istiyorlarmış. <laughs> Çok fazla istiyorlarmış. <laughs> Güzel güzel. Kardeşler de oynasın. Sıkıntı yok. Kardeşler de oynasın. Final yazmadık mı? <laughs> Yok yok yok. <laughs> Evet, yapmıyorum. O set onu kesemez bu arada.
Çok sıkıntı abi sanki.
Aynen. Direkt Are you Turkish yazar. <laughs> <laughs> Bu çocuklar bilmez ki, anlamaz ki oğlum böyle şeyler. Finally. Finally. Sonunda mı? Neden öyle yazdı? Beni kestiniz diyeceğim ondan sonra.
Ne diyor bu?
So what? Why? Bunlar böyle arkadaşlar. Bunlar hayat derdi yok, bir şey yok oğlum. Bak adamlar eğlenmeye giriyor buraya. Çil çil takılıyor. Sen ben gibi ay sonu mu getirmeye çalışıyor anasını satayım. Elektrik faturası olmuş 750 lira. Doğalgaz faturası gelmiş 500 lira. Isıtmıyor da zaten anasını satayım. Biz bunların yanında eğlenmeye çalışıyoruz. Bu çocuğun öyle bir derdi yok ki. Ya yeni aldığım PlayStation 5'in kolu bozuldu da yeni bir kol mu alsam yoksa tamir mi ettirsem? Ah lanet olsun adamım, kim uğraşacak ki yeni bir kol alırım. <laughs> Böyle takılıyorlar anasını satayım.
Ne gerek var abi? PlayStation 5 atsın ya, olur mu öyle şey?
Değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle. Sen gel bakayım buraya. Ne yapıyorsun lan sen? Gel bakayım buraya. At ultini. Ah Lux. Lux pardon Lux. Lux ağzına sıçarım senin bak. Oho 140 pingle. Faker is gonna be the perfect. Ya kardeşim. Ya 150 hatta ne 140'ı. Seni porselen Lux, seni porselen Lux Prestige Edition. <laughs> Bu çok güzel ezikleme yöntemi bu arada. <laughs> Seni porselen.
Senin porselen.
<laughs> Evet. Hype'ım çok yerinde bugün arkadaşlar. Keyfim yerinde, neden bilmiyorum. Az uyudum aslında. Ama uykusuz değilim. Aslında hiç mutlu olmam için bir sebep de yok hayatımda. Niye ben bu kadar mutluyum? Bir sıkıntım var lan bende. Oha! Oha! 150 ping. <clears throat> Skill'den kaçınca 150 ping'de skill'den kaçtım. Skill yiyince 150 ping'de skill'den kaçamadım.
<chuckles> Yardım et.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Aslanım benim, bak sakın kardeşimi kesme. Sen vur ultiyi. Kaç bana doğru. Kaç bana doğru.
Bu ne ya? Her tarafta adam çıkıyor.
Vallahi bir şey değil mi gülüm? Şu bir. Şu iki, şu üç, şu dört. Ne oluyor bu? Faker is gonna be the perfect. Gel buraya gel, let's go. Ben bunu penta sayarım bu arada. Kim çaldı lan benim pentamı?
Kim götümü elledi benim?
Nami çalmış abi.
Ya Allah belanı vermesin ya.
Bir tek onda kill var.
Neyse Valiant team, alıştık arkadaşlar. Bak buraya kesin şey müziğini koymuşumdur. Ay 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 ya. Durut durut tut var ya arkadaşlar benim müzik. Ona Hint müziği diyenler var. Abi şunu koyma Hint müziğini. Oğlum o Hint müziği değil. Pillar Man Team diye bir tane JoJo'da bir müzik. O muazzam bir şey. Böyle bildiğin testosteronun dibi yani o. Efsanevi bir şarkı. Onu bir dinleyin bir kere. Bak koyayım tam buraya. Onu bir kere dinleyin. İnsanın hype'ını aşırı yükseltiyor. Yani üzülüyorum size öyle dediğinizde. Nasıl müzik zevklerimiz benim kardeşlerimle aynı olmaz deyip üzülüyorum yani arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. O müziğe bir şans versin. O beğenmeyen birkaç kişi var. Çok bir şey değil zaten de. Yine sizin de beğenmenizi istiyorum. Herkes beğensin o müziği abi. Herkes beğensin. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bir dakika, ne yapıyorsunuz?
Vallahi abi.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Almıyorlar ya.
Hayır almayabilirler. Baronumdan uzak duracaklar. O baron benim. Koskoca baronu sahiplendik ya. Bak şimdi bak bak.
Benim olmazsa kimsenin olamaz.
Oo! Abi çok güzel plays'ler çıkacak bak çok. Of. Bir an yine nasıl korktum. Bir dakika.
Ben çaldırır mıyım abi?
Bir dakika. Çal.
Ayıp ediyorsun.
Ayıp mı ediyorum?
Evet abi.
One shot the motherfucking.
Hayır lütfen lütfen benim o. Ya Allah seni bildiği gibi yapsın çocuk ya. Red buldum.
Yardım et.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Oy kafana kafana öyle. Nasıl flash'ına yattım ama. Calculated.
Ya.
Aa. Gel kanka. Senin ultin de yok. Oğlum bak ulti atmak istemiyorum senin için. Bak çok damage yiyorsun bak. Oğlum bu ne? Bu ne? Tamam ben de Shadow Flame artı hiçlik bilmem ne olabilir ama yani. Ama yine de abi biraz fazla vurmuyor muyum Volibear'a ya? Bloom'a mı yöneldiler? Bloom'a yöneldiler. Blue'nun orada ölürüm abi gerekse canımı veririm. Buralar kesin wardlu. Lux buraları wardlamıştır. Ne yapıyorsun kardeşim? Dimasya! Ya. Artık kendimi tutmayacağım. Kanka ondan kaçsan bundan kaçamazsın. Blue'yu da aldık. Dimasya! <laughs> Şu Lux'ı kim seslendiriyorsa vallahi tanışmam lazım benim onunla ya. Dimasya! <laughs> Türkçesi daha iyi bence bu arada. Artık kendimi tutmayacağım. <laughs> Arkadaşlar itemimizi alalım. Sen girsene ejdere. Geliyorum. Şey barona pardon. Bunu çaldırdın sen ya. Ah be.
Ya görüyor musun? Abi sen tek atıyorsun.
Oo! Oğlum. Bak bir şey diyeyim mi? Akşam neredesin lan? Gel buraya. Akşam da burada bir yerde geziyor biliyor musun? Şurada bir yerde. Kaçırdık. Ahri çok güzel olacak. Çok çok güzel, çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Ulan buna bir de gideceksin.
Voley bak.
Aksiyon akımı çıkacaksın. Tamam mı?
Aa, evet.
Değil mi? Bu ne abi? Ben E tutturmadım E. E tutturmadım. W'si olmayan sete neler yapıyorum izleyin arkadaşlar. Artık kendimi tutmayacağım. Kanka bana bir help. Bana bir help. Let's go. Set olmadı, aksiyon oldu. Giriyorsun ve çıkıyorsun. 5 kere 10 kere attıktan sonra skill'i bir manası yok ki abi. Bu karakteri tutamazlar. Buna tekrar <laughs> nerf gelir ben size söyleyeyim. Buna tekrardan nerf gelir ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ya asiste değil belki kill'de çalıştırırlar. Değdi mi? Bir şey değdi. Bir dakika değdi bir şey. Aha kill aldım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben ping olmasa şu anda neyse bir şey demeyeceğim arkadaşlar ya. Bir şey diyemeyeceğim yani. Ping olmasa neler olabileceğini tahmin bile edemiyorum. Minyon geldi ya. Minyon gelmesi tam atlıyordum. Tam atlıyordum. Allah yanlış tuşa bastım. Abi onu kestik. Tamam. Bunu kestik. Ulan yanlış tuşa bastım ya.
Başka?
Var bir tane daha var. <laughs> Ben yine EQ'yu nereye atıyorum oğlum? Elim ayağıma dolandı. Bitti. Bu kadar. Arkadaşlar.
Demek W bu yüzden bufflamışlar abi ya.
Ya millet tutturamıyor diyor. <laughs> Tuttum yanda aldık onu oradan.
Hazır mısın abi?
Hazırım.
Ben girdim, seni de çıkarttım. Ah be, ah be. GG. Hadi bakalım hasar tablosuna. Ne bu? Aa bak, New Milestones diye bir şey geldi. Upgraded Golden diyor. Little Inanimate ne? Inanimate Inanimate. Ha, Inanimate Spice. Tamam, okey, okuyabildim. Falan filan. Neyse arkadaşlar ya, çok şey yapmak gerek yok. Türkçesini okuruz. 66K vurmuşum. Promoted to Silver 4 diyor. PBA'de şu anda flex dışında bir şey sokmuyor bu arada. Sebebini bilmiyorum. Vardır bir bildikleri. 66K. 31 dakika. Ahri geliyor arkadaşlar. Gümbür gümbür geliyor. Bomba gibi geliyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.